Scooby, Velma. Shaggy'ye ver. Çünkü telefonda seni anlamak neredeyse imkansız. Shaggy, Velma, bize bir gizem buldum. Bir tekne kaybolmuş. Gelemem de ne demek? Tatlı mı? Ama jöleli göz tatlısını her... Alo? Alo? Yüzüme kapattı. Yardım etmeyeceklerse tamam. Kendim yaparım. Umarım Daphne ailesinin pahalı teknesini almama kızmaz. Harika. Bu siste ipucu bulmak imkansız olacak, evet.
Şarkım dolduruyor yüreğini denizin derinlerinden.
Ha!
Lütfen dinle ve öğrenebildiğini öğren. Ha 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 ha.
Ha, kim var orada?
Bir arkadaş Velma.
Adımı nereden biliyorsun?
Sen ve Gizem şirketi hakkında çok şeyi biliyorum. Mesela herkesten zeki olduğun için zorlanıyorsun. Gerdanın olduğunu düşündüğün için hep balıkçı yaka giyiyorsun. Erkek arkadaşın seni bir köpek için sepetledi.
Tamam, beni tanıyorsun. Bir deniz kızı.
Seni buraya getiren isimsiz ihbarı ben yaptım.
Denizde internet mi var? Dur, ne diyorum ben? Bu biyolojik olarak imkansız.
Lütfen Velma, gidebileceğim kimse yok. Çok yalnızım. Bunu anlayabilirsin. Kristal Koy tehlikede. Benim için geliyorlar. Kaç Velma, yoksa seni de yakalarlar.
Dur, adını bile bilmiyorum.
Adım Amy, arkadaşınım Velma. Bana güvenmelisin.
Hayaletli petrol platformu, kayıp sardalya teknesi, ucube balıklar. Bu çok korkunçmuş.
Bir de bana sor.
Evet, neredeyse korkudan ödüm kopacak.
İpuçlarını genellikle Bay E verirdi. Bu bir tuzak olabilir. Kimden geldiğini biliyor musun Velma?
Aa, hayır, e, bilmiyorum. Umarım Kaptan Shelton bizi bu konularda aydınlatacaktır.
Kayıp sardalya teknesi ha? Bu denizlerde avlanan tek sardalya teknesi kardeşim Kaptan Shelton'ınki.
İki Kaptan Shelton mı var?
Benim dışımda beş Kaptan Shelton var. Hepsi kardeşlerim. Bir sardalyeci, bir karidesçi, bir hayalet vatozcu, bir esmer yosuncu ve bir deniz ejdercisi. Ama ondan bahsetmeyiz değil mi Kurt? <laughs>
<laughs> Neden söz ettiğini bilmiyorum.
Konu hayaletli petrol platformu ve ucube balıklarsa <laughs> hepsi saçma deniz masalları.
Ama...
Şimdi de deniz kızları gerçekten var diyeceksiniz. <laughs>
<laughs> O kadar ileri gitmeyiz.
Hayaletli petrol platformu ve ucube balıklar. Bu çocuklar daha neler uyduracaklar? <laughs> Hı? Yedi deniz aşkına bu gürültüyü kim yapıyor?
Hadi. Neredesin? Ha, Amy? Okyanustan buraya kadar nasıl geldin sen?
Kolay olmadı. Son birkaç metrede mahallenin kedilerinden zor kurtuldum.
Ay, au. Bir saniye Amy, bunu kapatayım.